Evet.
Ben chat'e linkleri attım arkadaşlar.
Yeteneğini, becerini geliştireceksin yani.
Ben chat'e linkleri attım. Siz oradan çalışırsınız. O sırada biz ne yapalım peki? Biz günün kelimelerine bakalım.
Wordle. Kelime söyleyeyim mi?
Bak bu arada yayının başında hasta bir Burcu Tuncer vardı. Şu an farkındaysanız hiç hasta olmayan bir Burcu Tuncer sesi var.
Evet.
Evet.
Farkındasınız değil mi?
Bak dedim yatarsam daha çok hasta olacaktım çünkü.
Aynen öyle. Kelime alayım.
Kalıp.
Kime? Ah bu ne?
Ama bunda belki yatsan daha da iyi olacaktın Burcu, onu bilemeyiz.
Çıkmadı. Evet.
Herkes birisi yok.
Yok abi ya. Ben daha çok hasta gibi oluyorum yatınca.
O zaman Çelik nereden geldi aklına?
Çelik.
Şarkıcı vardı böyle, bilir misin?
Yok.
Oo.
Hakikaten vardı ya.
Hı.
Yasaklandı değil mi o?
Evet evet.
Çok şükür. Suluk.
Yol suluk.
Ama 2 U var ya. Hep benim aklıma 2 A.
Olsun abi. Canın sağ olsun abi.
Hii.
Solak.
Olmaz S yok.
Soluk.
Alo.
Keşke bunu deseydin.
S yok.
Alo.
Soluk da U da yok. Dolak olmaz.
Dolar. Oğlum bir tek O, Ü, Ö kaldı değil mi?
Evet.
Bölük.
Bölük olur.
Helal.
Haydarin, darin, darin. Dünya haritası aramız nasıl? Ah.
Severim.
Oy.
Harika.
Bunu bilirsin ha, bu Kenya.
Ay ben download indirmasyon yapayım.
Kenya'ya çok yakın bulacağım.
Ben bir çıkıp geleceğim.
Koray indirdin mi?
Hayır. Ben Bursa'ya gidince indireceğim, burada indiremem. Çok uzun süre.
Ha tamam. Tamam tamam.
Koray sen ne zaman dönüyorsun Bursa'ya?
Ya bugün. Yarın.
Yarın sabah. 2 günlüğüne Bursa'ya, oradan tekrar Tekirdağ
Hı.
Neden?
sonra.
Çünkü beyefendinin bütleri var.
Yine geliyor musun İstanbul'a Koray?
Yok, bu sefer arkadaşımla gittim.
<chuckles>
Kenya'dan çıktım.
Tek arabayla yani.
Dönüşünde?
Vay çok havalısın.
Ne?
Dönüşünde mi?
Yok, gidişim otobüsle, dönüşüm arabayla.
Niye arabayla dönüyorsun?
Ha.
Tekirdağ mı döneceksin arabayla? Aa, ev arkadaşın da gelecek o zaman seninle.
Evet. Hı hı.
Arkadaşlar bu Zimbabwe.
Kaç dersten kaldın büte?
Alp peki. 2. Alp peki. Bu kolay Wordle'lardan sıkılmadık mı?
Efendim. Ne demek o? Kolay derken bu arada.
Şunu yapmayalım mı? Şunu yapmayalım mı diye sana attım Discord'dan.
Beyon.
Eğer Ervan'ın attığını attıysam ben onu yakaladım bile. Evet. Bakarım bakarım.
Hadi yapalım o zaman.
O şuna bir bakalım ama önce. Ne bu?
Yeşil bayrak.
Ve Slovenya'nın sağ altında.
Suudi Arabistan.
Şey bu muhtemelen.
Aynen.
Kazakistan tarafları mı?
Cezayir.
Muhtemelen o taraflarda bir ülke.
Cezayir dediğin nasıl yazılıyor hocam?
Bu aha 3 yıldız işte ya.
Cezayir değil ya. Şey yazsana, Kazakistan yazsana.
Oğlum Kazakistan'ın bayrağı nasıl böyle olabilir? Saçmalama.
O mavi de o oralarda mı diye baktım.
Yok artık ya.
Yok. O Güneydoğu Asya.
Senin mikrofonun ne oluyor? Mikrofonu tekmele birazcık.
Ne oldu mikrofonuma?
Çok kötü.
Üflüyorsun bayağı.
Kazakistan'dan. Abi bu Kokos ya. Bunu bilirim. Ay yanlış oldu.
Aynen. Palmiye Türkleri. Bu ne oğlum hakikaten lan? Türk bayrağına çok...
Ben nasıl bilememişim bu bayrağı, artık unutmam. Palmiye var çünkü.
Flagel'dan sonra ne vereyim abime?
<chuckles> Ben telif atarım yalnız.
Bir Game Deal vereyim.
Y var mıydı?
<laughs>
Hı.
Y yoksa telif atarım.
Şekli vardı abi.
Ne bu, CS mi?
Civilization mı bu?
Şey bu ya. Ha, o değilmiş.
Civilization ya.
Civilization kaç?
6.
5. Yok o değil bir kere.
4.
Age of mu? Bu ne be oğlum Dufte'dan?
Age of değil de.
Age of Assassins.
Age of Civilization.
Assassin's de değil.
Aa Talos
Sadullah abi Age of
Talos'muş ya.
Talos.
Okay.
Civilization deyip gitti.
2 mi 1 mi? Ha sıçtık. 2.
Hmm.
2.
Yay. Guess the Game vereyim size.
Talos 2 olabilir bu.
Talos 2 olabilir o. Bana da tanıdık geldi.
Tanıdık. Bu da tanıdık.
Tomb Raider.
Uncharted 2. O siktir.
Ha?
No way.
Yo.
Çünkü grafik olarak 3 değil. Ama 1 de değil. 2'ydi yani.
Okay.
Moviedle. Sinemayla aramız nasıl?
Mük.
Harika. Sağ ol abi, siyah beyaz döneme hakimsin abi.
Forrest Gump yazanlara chatten bir puan verelim.
Bakayım ben. Ben bir kapanıp açayım.
Aa bu senin filmin abi.
Sadullah abinin zamanı.
Evet bu Savlı abinin dönemi.
Nasıl ya? Siyah beyaz değil ki bu.
Ama
Ay çok hızlı. <chuckles> Bakayım. Biri var, öbürü var.
Hollywood.
<chuckles>
Bu 90'lar filan ya.
Yok bu bizden çıkmayacak. Network abi.
A!
A, dizi değil miydi o ya?
Network
Bir reklam verdik yine ya.
Movie. 1976 seninmiş abi. Bilememişsin. Sana yazar. Poster.
76'da böyle film çıkmadı.
Çıkmış abi, yalan mı söyleyeceğiz? Alp abime üstün palmiyeden...
<unintelligible>
Pardon.
Aa bak Alp abime üstün palmiyeden çikolata al çok övüyorlar dedim. Dün denedi bugün tekrar gitmiş. Evine 5 dakika mesafede falan ama Saul abi göremiyor. Saul abi arkadaşlar mağarasında saklanıyor.
Beyni çok.
Onu çağırmanız lazım.
Sağ ol abi, içeride oyun oynuyor olabilir.
Evet. Onu Sadullah Bey'le görüşmek istiyorum derseniz.
Havanızı alırsınız.
<chuckles>
Bu ne?
Hı.
Polis.
3 kafa var.
Star Trek falan mı bu ya? Değil.
Polis Akademisi mi bu? Sezar mı bu?
Yok.
Yok.
The Fifth Element. Nasıl lan?
50.
Aa.
Abi nasıl bildin ya?
Element.
Bilirim bilirim.
Güzel film. Bunu böyle miymiş afişesi?
Şey oynamıyor mu ya bu
Bruce Willis, Bruce Willis oynuyor.
Bruce Willis ha, Bruce Willis.
Şu kız oynuyor.
Şimdi bana attığınız antin kuntin şeyi açacağım.
Bu meşhur şey işte ya. Ateş, toprak, hava, su, tahta.
Ossikoma. Bu ne? Bu ne?
Bu ne hakikaten?
İşte sağ, soldan sağa, sağdan sola, yukarıdan aşağı.
Sol üstten bence Türkçesini yapalım. İngilizcesi ekstra zor olur.
Tamam. Bu ne?
Arkadaşlar dörtlü Wordle. Mesela şimdi 5 harfli bir kelime olsan ne olurdu?
Nasıl ya?
Hatim.
Tap.
Beşer.
Her birinde işte farklı kelime var.
Ha.
Böyle dörtlü bir şekilde yazıp onları bulmaya
Hmm.
Kim yazdı hatimi?
çalışıyoruz. Alp yazdı.
Hatım ne ki ama? Hatım yazmış.
Hatim o işte. I yok, iyi.
Hmm.
Şimdi birincisi pazar, ikincisi
Böyle hepsini tek atsın
Hepsine gidiyor.
A, hepsini birden bilmeye çalışıyorsun ama bir
T yok ama. Dur dur,
Evet.
saniye, bu böyle olmaz.
T var. Şu an A var, I var, T var. Tamam mı? Bir de M var.
Ya şu ilk birkaç tanesini sırf harf çıkarmak için rastgele deneyebiliriz bu arada.
Hepsinde farklı bir harf.
Taksi falan mı acaba?
Hepsinde farklı bir
Gerçi M.
Hepsi
kelime mi var?
Evet, hepsi farklı kelime.
Bu çok zor abi. Bu ne Allah'ını seversen.
olamaz.
Bu ne ya?
Ama olamaz. Hepsini birden yazıyoruz.
Bir tane daha mesela böyle hiç kullanmadığımız harflerden bulsak.
Şimdi burada T kullanmadık.
Mesela bodur.
Sensin o.
Mesela sanal olabilir şey. Ne yaptın? Bizi bitirdin Koray.
Hiçbirinde yok.
O var.
Mesela sağ üstte ko
Bak.
Komi.
Komik. Komik bence sağ.
Komik.
komik.
Tamam. Hiç de komik değildi ama.
Güzel. Sağ üst bitti.
Bitti.
E?
Şimdi diğerlerini.
<chuckles>
Abi ben oynamıyorum.
Sağ altta P var.
Standart yatak kaldık.
Bu ne? Bununla mı uğraşacağım?
A var, B var.
Kanka benim IQ'm için gereksiz yani zor.
Bir de bir pratik bir şey yok ki ama.
Talep değil. Talim değil.
Kanal o ya. Kanal.
Tamam.
Yaklaşık.
Lan.
Lan sol üst.
Canlı. Canlı
Lan.
Lan
olabilir. Canlı bence.
Ha can. I yok, I yok abi orada.
Olmaz, I yok. I mı o, İ mi ama?
can.
Ama o iyi değil mi zaten?
I yok.
Hatim o.
İyi o iyi.
O i.
Ha.
O iyi aşkım.
O iyi denemedik hiç.
Tamam.
Helal. Çok iyiyiz.
Yarısını bildik.
Son bir tane sallama hakkımız
Sağ alttaki çıktı.
Alttaki de çıkmış.
kaldı. Kalan iki tanesini bilmemiz lazım.
Sağ.
Altı kalın. Sağ alt kalın.
K yok yok.
Hayır hayır değil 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 değil.
Allah abi dur 2 dakika kafamı
Değil, değil.
Alp çok aceleci.
karıştırıyorsun.
Değil ama. Alp değil
Ama ne?
Altın.
diyorum.
Altın. Sağ alt altın.
Kalın değil dedim ben.
Şimdi sol altı bulmamız lazım. A, I ve E var.
Ama A, I, E var.
A, I, E. A, I, E. Tamam.
A, I değil I.
A'la başlıyor.
I değil I.
A, I, I. A, I, I. A, I, I.
A, I, E.
Nasıl ya? A, I, E.
A, I, E. A, I, E.
A, I, E.
<laughs>
Aile, aile, aile. Aile olmaz.
Aile.
L
Abi o 4 harf.
Maile
yok, L yok,
4
Aile 4
olabilir.
harf.
puan.
L yok, L
<chuckles> Ailem.
Ailem.
yok. L yok.
Maile olabilir mi? Maile olabilir mi?
M yok diyor kız abi.
Asiye.
L yok, L yok.
Asiye.
M de mi yok?
Asiye.
Asiye sayılır mı?
Tamam, M de yok.
Yakışmadı.
Neymiş sol alt?
Neymiş?
Avize.
Avizeymiş.
O bize.
Avize.
Bok gibi oyunmuş, bir daha da oynamam.
Yapardık bu arada.
Ha, yapılır da şey pratik değil ki ama yani. Hepsine birden.
Evet abi, bence de katılıyorum sana da. Enes 9. ay, Beste 12. ay. Uah, bir yıl mı? Oley be. Gelen reklama bak, resmen karın acıktırmak için geliyor. Ben burada rejimdeyim ya.
Hakikaten ya.
Ben sağ üstünü kapadım ekranı.
Sen rejimde misin dostum?
Sen rejimde misin?
Evet.
Pardon?
<laughs>
<laughs>
Niye gülüyorsunuz arkadaşlar pardon da?
Oğuz şahit de sabah yediğine.
Aa, ilk teleskop 1920. Ah 6'ymış ya.
Bunu biliyoruz ya.
Onu unuttum 6 sene.
Yine not alıyorum.
Aa şey.
Çok ucuz.
İlk Apple'dı bu ya.
Yapmıştık bir kere ya.
İlk iPhone.
Abi ne Apple'a? Apple mı var abi?
<chuckles>
Çikolata var abi senin bölgelerin.
Çikolata, kestane şekeri mi onlar?
Evet, evet abi.
Göremiyorum.
Ya.
Yıl söyle. 1929
51.
Ben böyle söyleyeyim.
kestanesi.
36 bu.
32.
33.
32 daha iyi.
Çok kötü abi.
Yakın, yakın.
Luna Elixir 11. ay. Hoş geldin.
A, kaza olmuş, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ne yazıyordu?
Boston Albany 39208 bu posta kodu.
Tren kazası çarpmış, onu devirmiş işte ya.
Evet.
Bak şey mi, vagon o galiba.
Boston'da bir tren kazası bu bence de.
Ve buraya hiç araçla gelmemişler değil mi?
Ve pamuk taşıyormuş tren.
Yan basmış.
İlk kaza bu.
09.
Yan bastım demişler bunun için.
1932 kaza. Os.
İyi harbiden ilk kazı.
Tamam.
Ya bir saniye, bu yalan dolan renklendirilmiş. Bence gerçek renkli fotoğraf değil bu.
Gerçek renkliymiş ha. Tamam. Günümüz
Tamam, Assassin's Creed ya pardon.
Mirage.
Bir
Mirage. 2002.
Çok zor bunlar işte.
92'miş yakın. Tamam. Ah süper. Şey Beatles.
A, bir saniye.
Abba değil mi öndeki kadın?
Abba şey değil mi aşkım? Avatar'ın hayvanı değil mi? Yip yip.
Hayır, Abba'daki kadın değil mi ya o?
Yok.
Sadullah abi.
Bilmiyorum.
Abi hiç yardımcı olmuyorsunuz.
Sadullah abi Abba'yı nasıl?
Biliyorum da tiplerini.
Tamam. Ne oluyor lan?
Chinatown.
Kuzey Kore bu ayrılma zamanı.
Chinatown'da eğlence.
Evet, Amerika'nın ilk Chinatown'u.
Hayır, China mı?
Çin, Hong Kong.
Ama yapıyorlar.
1950. Yakın be. Ah be. Tamam.
Amerika, Vosvos
İlk Hood.
51.
var.
İlk Hood.
<chuckles>
Arabalar Tospa.
Vosvos. Sala Vosvos. Tospa.
Bak bu renk paleti 98.
Wow.
Bu arabalar çok yeni değil mi ya o zaman?
Şu 98 çıksın.
Araba
Kucak dansı yapacağım. 84. Çok kötü. Bugün hiç formumuzda değiliz chat.
Olmuyor, olmuyor.
Vallahi bir an önce oyuna geçelim istiyor bence.
Çıplak ayak var.
İlk kebap. Nerede?
Şaka yapacaktım, durdum ya.
Sağ.
Gördüm. Bu 1900 2002.
Amerika burası. Amerika.
Bence 2005.
2008.
Bir saniye, telefon var ama.
7 7 7 iyi başladık.
Çok eski. Ben size söyleyeyim bu kaç yılı.
65. Bir şeyden var reklam verdi.
Bir saniye, bir saniye.
Son. Son abi bu son.
Araba mı bunlar, oyuncak araba mı?
Bu son. Oyuncak son.
Son, son, son.
Japonya.
E
81.
Bu sefer de Oğuz dinleyelim.
Evet.
82 yaptım.
85.
Tamam son. Gerçek son.
Son son.
Son son.
Bok yedik. Ay.
Abi bu donlar. <laughs> Abi bu donları biliyorsun. Bu don.
52.
Yüzmeye gitmişler bak. Plaj burası. Herkes de var.
Bu arada Koray biraz doğru söyledi gibi.
52.
Bence 45 bu ya. Ama asker var. 45 dedim.
Abi 2. Dünya Savaşı'nda kim böyle yüzüyormuş ya?
Hakiki. Hakiki son. Taksi.
Hımm.
Arkadaki
Hippilerin dönemi bence bu.
Amerika
48.
64.
burası. Hayır, ne yaptın?
64 falan değil mi? Arkadaki arabaya bak.
65 Impala.
Abi 78 filan bu ya.
Abi yok be. Oha öyleymiş.
Tamam. Bici bici kokusu Dalin. Hoş geldin 8. ayında. Abi bunlar nasıl şeyler ama
Nasıl
Bıcı bıcı.
ya. Ne bu helikoptere bak, 40 helikopteri.
Ali.
Oynamıyorum. Parolamı açarım giderim buradan. Arkadaşlar beni duyanlar
Hayda.
Waffle yaptık mı?
yaptık. Yapmadık. Beni duyanlar yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı botları. Eğer duyuyorsanız chatte tam şu noktada son yazar mısınız? Bir son.
Son yazan kazanır.
Son.
Editör Gizem 5. ayında. Merhaba Gizem.
Bitmez ki Konya'da.
Yaz Gizem, beni de yaz.
Ya.
Dünya ünlü yayıncı. O zaman kapat ve başla. Hadi. Sıfır hata. Geminin kaza veya fırtına sebebiyle ters dönmesi alabora.
Allah Bora.
Kaza.
Alaturka.
İçinde çeşitli reklam verme. İçinde çeşitli organik maddeler bulunan genellikle kirli, koyu, yapışkan çamur, mil. Boyoz. Yok pardon, İzmir şeydi. Gençler ne yaparsınız? Bu baban, bu Koray'ın babası olabilir bu arada galiba.
Kirli, koyu, çamur. <chuckles>
Trakya ağzıyla geldi çünkü kesin Koray'ın babası.
<chuckles>
Balçık doğru.
İri yapılı, iri gövdeli, iri yarı kimse.
Cüsseli.
Yani.
Değil, değil.
Silahlı büyük kavga, çatışma.
Değil mi? A!
Çatışma.
Çatışma.
Üniversitelerde bir fakültenin ne yaparsınız? Gençler.
Dekan.
Dekan.
Dikkat.
Baban mıydı?
Evet.
Dedim abi, dedim ya.
<chuckles>
Hastalığın nedeni kökeni hastalık nedenleriyle uğraşan bilim dalı. Etiyoloji.
Etimoloji.
Etiknomografi.
Etememografi.
Estipetapoloji.
Yok öyle değildi ya o.
Yazma, yazma.
Etiyoloji.
Yok mu? Doktor!
Eski hastalıkgiller.
Etken, etmen, faktör.
Faktör.
Aktör.
Bisiklet direksiyonu.
Gidon.
Bidon.
Gidon.
Kilit, menteşe, tel, çivi, vida gibi metal eşya, nalbur malzemeleri.
Hırdavat.
Hırdavat.
Bayılırım, bayılırım.
Hırdavat.
Hırdavat. Birlikte el birliğiyle yapılan.
İmece.
Evet.
Mısır'ın taneleri asıldıktan sonra kalan koçanı.
Kaçan.
Bir yapının kapısının içeri girildiğinde görülen ilk boşluk, bekleme, lobi.
Lobi. Lukobi.
Lokal, lokal.
Miras bırakan kimse. Mirasçı.
Muris miydi bu?
Hiç mirasçı değil gibi. <chuckles>
Morris. Bir de Morris yazmış ama o Amerikalı arkadaşı olabilir.
Hı.
Durgun <laughs> sularda ya da havuzlarda yetişen geniş yapraklı su bitkisi. Nilüfer.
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 Büyük ve süslü çadır, çerge. Oba.
Oba.
Oba!
Bu Kore'ye yazar. Ne yapan be ya? Bir maddenin herhangi bir yolla elde edilmiş olan özü. Özüt.
Özür.
Özüt.
Arıların besin kaynağı. Polen. Marie Curie tarafından bulunan radyoaktif element.
Radyo.
Radyum.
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 Yum.
Dayanıklı, kolay bozulmaz, yıkılmaz, stabil, sağlam.
Sağlam.
Otomobil iç lastiği. Şase. Yok.
Şambrel. Bu nasıl yazılıyordu? Şambrel de nasıl yazılıyordu?
Şamrel.
Yanlış yazmıştık.
Bir haneye evi yapı yenileme işlemi.
Öyle değildi.
Abi özür dilerim.
Tadilat.
Özür dilerim. Tek bayrak altında ulus.
Yok.
Hastalıkla yeşillenen su üfürük. Niteliksiz, daha önce işte tecrübesi olmayan.
Velet falan.
Ha, yayvan ve düz olan. Yatay.
Yatay.
Üflemeli bir çalgı.
Yayık, yayık, yayık.
Zemzem.
Yok.
Siskopat 18.
Zurna.
ay hoş geldin. Hoş geldin. Zurna dürüm değil mi ya?
Zurna yasaklansın ya. Zurna çalmak yasaklansın ve yapmak.
Peki. Oba dedi Koray otaymış.
Neymiş? Ota adı zaten.
Savla abi şambrel dedi şambrelmiş beyle.
Şambrel.
Yassı dedi Burcuk yatay. Yatay dedi Burcu yassıymış.
Ben demedim. Ağzımı açmadım onda.
Herkes biliyor, chat şahit. Yapacak bir şey yok. Olan oldu, biten bitti. Canımız sağ olsun. Sonuç olarak her zaman 23'te 23 yapacağız diye bir şey yok. 23 müydü?
Mümkün değil.